Tek tek saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar yanımızda Yiğit de var. Bamban'ı seç, Bamban. Bir Bamban. Ah, Bamban seçilmedi. 9. Arkadaşlar iki yeni harita gelmiş Bamban'la.
Let's go.
Arkadaşlar şey gelmiş.
Abi ciddi kıllı bacak.
Çok güzel olmuş yalnız arkadaşlar. Şu yeni harita. Hızlıca arkadaşlar gidelim. Yukarıdaki renk neyse her zaman onu saklanıyoruz.
Yukarıdaki neyse mi? Dur.
Maviymiş.
Evet. Oo, her renkten buldum. Onu girsem olur. Kanka. Her renk buldum.
Ben de her renk buldum arkadaşlar. Bir de her renk gelmiş arkadaşlar. Rengarenk bakın. Şöyle. Rengarenke geliyor.
Aa, o tepedeki sensin. <laughs> Matmat gücü. Fark ettim seni matmat.
Düz. Düz düz.
Dur.
Matmat gücü. Pro'nun prosu. Ben asla korkmam.
<laughs>
Dününü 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 dününü. Lan. Lan ebe gelecek. Dününü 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 hey.
Abi o kadar saçma saklandım ki.
Tamam. Rengarenk yere saklandım arkadaşlar. Bakın burası da rengarenk.
Nasıl?
Saklandım.
Nasıl ya?
Orada bir tane renk saklanma yeri vardı. Nasıl ya, nasıl ya?
Aa evet. Sen bu tepede ilgili mi gördün? Sorabilir miyim?
Ben bundan sonra arkadaşlar buraya saklanan ne gerek var? Bu da benim sarıya sarı. Lan. Hayır, ebe geliyor.
İlk beni gebertti.
Allah. Sen. Öldük arkadaşlar.
Arabam bahçe seviyorum ilk arabaça.
Tek kale maçı. Biz bir sonraki turda arkadaşlar devam ettirelim. Şimdi videoyu durdur. Yiğit. Devam ediyoruz. Hala yalnız şey ebe. Biz bir ebelemece oynadık. Hala Yiğit ebe. Ha ha. Süre bitince kim ebeyse elenir. Arkadaşlar Yiğit ebe, anam elenecek.
Eğlenmeyecek. Öyle bir şey uydurmamıştık.
Ya. Süre bitti.
Yürü.
Ben kazandım.
Aslında ben kazanmıştım.
Ya ben kazandım.
Orada değmemişti.
Ya değmişti.
Değmemişti.
Değmişti.
Değmemişti.
Ya boş ver.
Değmemişti söyleyeyim.
Değmişti de neyse.
Ana matmat gücü sen olabilirsin ha.
Evet, evet.
Ben de olabilirim.
Lan ben neredeyim?
Orada matmat gücü yazıyor ya.
Hani en başta. Yo en başta. Oğlum en başta ben varım. Ban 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 ban. Arkadaşlar bir ban.
Oo 10 kişi seçti bombalı.
Bir ban ban yapalım. Ha, Garten of Banban. O da bir korku oyunu ha.
Bam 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 bam. Bam bam.
Yiğit sen oynama, sen korkarsın ban bandan.
Biz buzun içinde kaldık.
Sen neresin?
Ne?
Hayır. Dur ben bir tanesini takip edeceğim.
Beni asla bulamaz.
Dım bım dım bım bım.
Çok güzel bir yerde saklanıyorum. Ve asla buradan çıkmayacağım. <laughs> Acaba Yiğit beni bulabilecek mi?
Lastiklerin içine girdim.
Bari Yiğit'i izleyelim. Of Yiğit. Yakıyorsun. Bu da bana bakabilirsin çünkü ben seni izliyorum.
Ya abi bug'a girdim.
Dününü dününü dününü. Yiğit baga girer.
<laughs>
Oley.
Hayır şimdi çıktım bak da. Anay! Ana! Bir tanesi saklanmamış kaçıyor.
Aa bak orada birisi var. Şurada birisi var.
Dur. Dın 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 bum bum.
Öldü. Artık yok.
Mal o kadar saçma yere saklandı ki.
Lan rengarenk diye bir renk varmış. Rengarenk her renk değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık haritalara gezinmek istiyorum şöyle. Şöyle gezinelim. Dolaşalım.
<laughs> Abi saçmaladım. Ana ben...
Şöyle arkadaşlar ben gezeceğim ya, rahat.
Ana bilgisayar var. Arkadaşlar yanımda bilgisayar var.
Arkadaşlar ben rahatım ya. Yiğit beni yakalayamaz biliyorum. Yiğit bu oyunu bacağı.
Oo seni gördüm. Gördüm. Gördüm, fıtı fıtı yapıyorum.
Ya benim çok oyunum kasıyor lan.
Benimki de biraz önce kastı.
Bir daha gör de göreyim. Vur. Biraz ben orada değilim.
Biri gördüm.
Aha orada biri var.
Önünde. Önümde biri vardı. Uzaya uçtu.
Evet. Oh, lan.
Aa. <laughs>
Yeni saklanma yeri gelmiş. Dününü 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 dününü. Boş verin arka. Aa!
O sen misin?
Evet.
<laughs> Nasıl buldun?
Dününü dününü dününü.
Matmat.
Evet.
<laughs> Ay, abi 2-3 kişi yakaladım yine. İyi. En baştaki saçmalama gibi bir şey olmadı. <laughs>
Koşma, koş matmat.
Duvara çakıldım.
Koş matmat.
Koşma matmat.
Dününü. Oğlum diğer eve geliyor.
Matmat seni gördüm.
Sıkıştım.
<laughs> Matmat seni iyi gördüm. Matmat seni iyi gördüm. Matmat. Ha, başka birisi daha gördüm. Matmat görüşürüz.
Saklandım.
Ben orada vurdum sana.
Vuramadı. Değmedi. Oho.
Burada biraz önce birisi vardı. O nereye gitti? Hı? Aa! Adam uçuyor.
Kaç. Kaç. Dününü. Dününü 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 dününü.
Yeni gördüm.
Hayır.
Aa, benim arkadaş yakaladı seni. <laughs>
Ya ama ya. Hile ya.
Ne hilesi?
Sen yakalamadın ki.
Ha, dur. Bir.
Aha. 3 kişi hayatta kaldı.
Dinobo Berna.
Oğlum sen şunu ışını arttır bir ya. Yemin ederim gece oldu. Hepsini de yapma aşağı.
Evet ha. Yaptım bu arada. Yusuf. Miraç.
Hı.
Şurası neden böyle kaldı bende?
Öyle. Ne olmuş?
<laughs> Abi öyle yapmak için.
Hı.
Ya nerede? <laughs> Evet, devam.
Hı.
<laughs> İkiye bas. İkiye mi bastın?
Aha.
Tamam, ben ikiye bastım.
İki tane ebe oluyor çünkü. Oho sen daha beni ebeleyeceksin de o çok var. Kesin ben ebe olacağım.
Çılgın ben, jingle ben, jingle ben, ben, ben. Çılgın ben, çılgın ben. Bir tanesi Lina attı galiba.
Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım.
Çılgın ben, çılgın. Çılgın ben, çılgın ben, çılgın ben, ben, ben.
Aha bam bam.
Bandan.
Ama ben daha bam bam çok keşfedemedim.
Ya bandan hiç böyle değil. Orada galiba Huggy Wuggy var.
Aha ben ebeyim.
Oo evet, matmat gücü eve. <laughs> Yok ya, biz orayı.
Herkesi ebeleyeceğim.
Bana bakma.
Al.
Arabam bahçe, seviyorum bir karabaça. Çok güzel yere saklandım.
Lan vuracağım seni.
<laughs>
Oğlum bir adam yavaş, çok yavaş. Hadi süren bitsin de onu yakalayayım.
Bence de onu yakala.
Buradaydı.
Arabam bahçe, seviyorum ilk karabaça.
Oğlum herkes nereye gitti? Herkes buradaydı.
İzle. Matmat. Matmat sen izleyeyim.
Ya.
Aa, yanında 3 kişi var.
Nasıl 3 kişi var?
Aa, 4.
What? Yemin et.
5.
Neredeler?
<laughs>
Ya bak ben sana bir tanesini söyleyeceğim. Burada mı? Aha gördüm.
Bir tanesi ya arkanda. Şurada.
Gel gel gel.
Ben neden öldüm bu arada?
Seni öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Demek ki öldürmüş. Bir kişi daha öldürdüm.
O kime gitti ki?
Oh. Gel bakalım.
Oh dur.
Bir daha öldürdüm. Ya seri katil oldum ha.
Kanka yanımda çok... Aa, bir tane o kutunun üstünde vardı siyah kutunun.
Bek.
Üstünde bir tane vardı.
Hop havada yakaladım adamı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim de siyah kutunun üstünde bir kişi vardı.
Aa, buldum.
Gidiyor kırmızının oradan. Arasından geçti. Aa, orada bir tane kişi vardı.
Gördüm.
Şeyde. Şeyin orada.
Nerede? Siyah kutu mu?
He?
Yanımda. Lan yanımda.
O değil.
Aa süresi bitiyor.
Aşağıda siyah kutu var ya. İşte orada bir tane şey vardı.
Ben onu öldürdüm.
Hani? Evet, matmat evet öldürdüm.
Neredeler ya?
Şurada görmüştüm de gitmiş. Bak. Öldü.
Aa gördüm bir tanesi orada.
Nerede? Ha evet.
Dününü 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 öldürdüm. Başka neredeler?
Bir tane söyleyeyim.
Bu arayıcı arkadaşım bu benim.
Evet bu. Bıçağın üstünde.
Tam sarı tabak. Nerede?
Bıçak tabak. Şeyin üstünde kaşığın.
Bu mu? Aha buldum. Ama süresi bitecek.
Ölmedi.
Buradalar. Çünkü o görünmez ya. Salla. Yalnız orada bir isim daha gördüm.
Bir tane de bardağın içinde var.
Hop öldü.
Bardağın içinde bir tane var.
Hangi bardak?
Yeşil. Çıktı. Girdi. Çıktı girdi. Çıktı girdi. Çıktı girdi. Çıktı. Milk'in yanında. Milk.
Hangi masada o? Bir büyük. Tam o masaya gidiyor.
Ha bak sen şuradasın. Buraya geldin.
Nerede?
Geldin. Oradaki yeşil bardağın içinde bir tane kız saklanıyor.
Aa gördüm.
Şu.
O herkesi yakaladım. Herkesi yakaladım.
Bak o dediğim ASG Mio'du.
Yalnız arkadaşlar arkadaşım hiçbir işe yaramadı. Full ben arkadaşlar yaptım. Bir de Yiğit'in de sağ olsun. Yiğit.
3 tane kaldı yani. Yani iyi.
Yo herkes öldü. Herkes öldü.
Benimkinde de 3 kişi gitti. Yine iyi.
Bak 3 kişiydi, birisini öldürdüm. Diğeri de benim takım arkadaşıydı.
Herkesi öldürdüm. Oh yeah. Peki aa ebe.
<laughs> Ya. 2 2.
<laughs> İkiye bastım zaten.
2'ye bas. 2 kanka.
Ama bir seçiliyor.
O zaman 1'e bas.
Bir de oldu zaten. Bir kişi ebe. O da benim. Ha ha.
He he.
Ben ebeyim. Ben ebeyim. Az para gaz ebe.
Bir tane şey kız.
Ban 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 ban.
Hangisi?
Ay su kul. Ya da kitap yerin kitap yerin. Kitap ya. Su okul seçildi.
Aa, okul seçildi.
Seni ban ban.
Sarı <laughs> diyor.
Kırmızı.
Yusuf ben seni takip edeyim. Dedik de ayrıldım.
Bir de ben yeş ay kırmızı.
O school'da mıydık ya biz? <laughs> Ne güzel geldi. Kim ebeydi? Tamam uzun biri. Tamam. O beni göremez. <laughs> Bir tanesinin yakınlarına indim. Ah, en baştaki oyunda da şey çıkmıştı. Skull. <laughs> Gerçekten en baştaki oyunda da Skull çıkmıştı.
Evet. Ah buldum. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Ya bir yere girmek istedim de giremiyor. Şu.
Oğlum niye olmuyor?
Oh! Bir tane cetvel var. Onun üstünden gidiyorum çıktık. Aa gidiyor.
Lan tek bir kişi yakalamış.
<laughs> Çok bir beslik. <laughs>
Anam ebe gelme.
Pırt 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 pırt.
Beni ebeleyemez. Ebe beni ebeleyemez.
Abi ben zıplamaya baka olarak gireyim. <laughs>
Bırak.
Bırak diyeceğim. Aşağı düş.
Arkandan birisi de geliyor ha.
He vallahi. O beni geçti galiba. Of 7 kişi 2 tanesini seçti.
9 kişi, 10 kişi,
10.
11 kişi.
<laughs>
Şaka şaka 10 kişi.
Tamam bir tane gel.
Beni ebelemeden kaç kaç kaç.
Abi ben göremiyorum ki.
Ben ebe olayım. Ben ebe. Kim ebe ya?
Bir tane vardılar da. Hangisi? Skull olsun ya Skull.
Kitap Ban ban. Herkes
Ay yok. Banban. Banban. Banban'a yapıştırdı.
10 kişi.
Ben son anda banbana. <gasps> Ben biri.
<laughs>
Ya of. Yeter artık, sen olma. Sen bana troll yapıyorsun.
Neden?
Çünkü sen beni öldürüyorsun.
Ben öldürmedim ki onu. Kankam öldürdü.
O da yani şimdiden sana yerlerini söylerim.
Bir tane görüyorum. İki tane.
Dur bak, ben sana yerlerini söyleyeyim.
Dur bir tanesinin yerine.
Bak burada mavi halkada birisi var. Mavi halkada birisi var.
Bir tane mal öldü.
Mavi halkada birisi var. Orada değil, orada değil, orada değil. Bak. Bak şurada.
Aa, ben yine içeri girdim.
Aa bak bir tanesi şurada.
İçeride mi?
Rafın arkasında.
Dur. Dur.
Bak şöyle Lego var.
Aa, bir tane gördüm.
Lego'nun altında. Lego'nun altında.
Dur. Söyleme, ben kendim bulayım.
Aha, yeni renge hazır olalım. Sarı.
Ya sen o renge mi kafayı taktın he? Aa. Aklıma yeni çok güzel yer geldi. Oradan sana gidek mi? Müzebe olmadığında. Oradan gidiyorum ben.
Olur.
Gittim bile.
Ben şu an çok güzel saklanıyorum. Bak bir tanesi şurada.
Aa, bir tane orada gördüm. Allah Allah, gece Osman.
Kırmızı. Lan hayır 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 hayır, izin vermiyorum, izin vermiyorum.
Neye izin vermiyorsun?
Ebe beni ebeleyecek.
Diğer ebe mi?
Ha.
<laughs> O benden iyi çıktı ha.
Ama yo, ben böyle zıplamış gibi yaptım, oysa zıplamadım, sonra benim zıpladığımı sandım. Hemen oraya kaçtı. Ha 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 ha. Aa, balık.
Aa, benim ekran dondu.
Ben
Ya abi.
close. Beni bulmak imkansız.
Bir tane malı.
Aha, orada birisi var.
Tam önümde tamtam var.
Bak ya, pembe arkada da vardı. Pembe arkada vardı. Pembe arkada vardı.
Bu.
Aha oha. Bekle bekle, birazdan çıkıyor. 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Şimdi çıktı çıktı.
Hah, gördüm.
Koş onu.
Büyük boyluymuş. O nereye gitti?
Ya saklandı ya. Orada. Orada saklandı.
Aa.
Abi sen git diğerlerini. Aha, birisini yakaladı.
Hı. Ben de gidiyorum. Bari buluyorum ya. He. Aklıma öyle saçma
Ki ben kazanacağım.
yer geldi ki.
Hop. Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz.
Hiç güzel olamıyoruz.
Ha ha ha, beni bulan.
Ama şu bir önceki eve çok kötü değil miydi?
Bak bir tanesi şurada.
Dur, ben bir yere gidiyorum.
Bir tanesi orada. Bir tanesi şurada. Parkaların içinde.
Dur.
Bir tanesi şurada.
Dur bir.
Bir tanesi rengarenk Lego'da. Yani herkes saklanıyor.
Oh, bir tane aşağıda gördüm.
Benim gördüğüm acaba.
Aa, yukarı gitti. Nasıl ya?
Ya da saklandı renk. Aha, kazandım. Sadece bir 5 kişi.
5 kişi mi yakaladın? Ya kanka çok kötü ya.
Benim kankam oynamıyordu. Ben full yakaladım ha. Kat kit yaptım. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Hepinizi çok seviyoruz. Abone like atmayı unutmayın ve bay bay.